Herkese merhabalar. Yatırım Noktası YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber inceleyeceğimiz yüksek potansiyelli olduğunu düşündüğüm, yani kısa vadede yükseliş beklediğim hisse Kale Seramik hissesi olacak. Bugün 8 Aralık Cuma gün hafta kapanışı ile birlikte şu anda Kale Seramik'te 73.90 seviyesinden bir hafta kapanışı gerçekleştirdi. Şu anda Kale Seramik'te 4 saatlik grafikteyim. Yeni bir halka arzı olduğu için nispeten, yani Ağustos ayından sonra yapılan bir halka arzı olduğu için günlük grafikte verilerin çok sağlıklı olabileceğini düşünmüyorum. Bu nedenle 4 saatlik grafikte incelemeyi daha doğru buldum. Şu anda Kale Seramik için güncel görünüme baktığımızda söylediğim gibi 73.90 seviyesinden bir hafta kapanışı yaptık. Grafik üzerinde halen daha zirveden sonra düşüş trendindeyiz. Fakat son 2-3 gündür grafik bize aslında yavaş yavaş bu trendi kırmaya çalıştığını gösteriyor. Yüksek yükselişten sonra, bu hızlı yükselişten sonra zikzaklı yapı düşüş trendinde aynen devam etmişti ve şurada hemen grafikte görebileceğimiz gibi dip noktadan tekrar bir dönüş gerçekleştirilmişti Kale Seramik. Sonrasında bir süre daha yatayda akümüle oldu. Küçük dipin altına ihlaller gerçekleşti fakat bu hafta, yani bu haftanın ortası itibariyle şu anda 4 saatlik grafikte bu trendi kırmış olarak gözüküyor. Bu trendi kırması demek bizim trendin tersine kırılımlarda Fibonacci'yi kullanabiliriz. Ve Fibonacci'de 4 saatlikte oldukça uzun bir önümüzde marj alanı mevcut. Yani örneğin şu an bu noktadan bir üst hedef %15'lik, yani 84,5 seviyesi %15'lik bir getiriye sahip. Sonraki hedefi %30'luk, bir sonraki hedef %40 derken aslında hissenin burada hacmine de dikkat etmemiz gerekiyor. Şu anda düşük hacimli bir, şuradan görüyoruz. Hacimlerin çok fazla yükseldiğini söyleyemeyiz. Şu anda ortalamaların biraz daha hisse kendine ilk ortalama olan burada 20 günlük hareketli ortalamanın hisse kendi üstüne atmış durumda. Burada 200 günlük ortalama daha yeni yeni oluşmaya başlıyor. Çünkü söylediğim gibi halka arz kısa bir süre önce gerçekleşti. Kendi kişisel görüşüm burada neyi beklerim, neleri gözlemlerim. Öncelikle şuradaki kırılımdan sonra hissenin biraz daha yukarı hareketi daha teyit verici, hani yönümüzü belirleyici olacaktır. Burada az önce kullandığımız Fibonacci seviyeleri kesinlikle hedef olarak takip edilmeli diye düşünüyorum. Bu seviyeler 78.40, 85, 90.35 ve 95 seviyesi.
Hızlı düşüşün ardından aslında önümüzde çok fazla direnç noktası da bulunmuyor. Şuradaki noktayı eski fiyatlara göre önümüzdeki ilk direnç olarak da düşünebiliriz. 85 seviyesi. Sonrasında bakın şurada 2-3 kez bu alanda zaman geçirmiş fiyat. 97 zirvesi seviyesi, özür dilerim. Sonrasında 112 seviyesi ve daha sonrasında tekrar zirve noktalar hedeflenebilir. Tabii ki de bu orta vadeli hedefimdir. Kısa vadede şu noktanın hedeflenmesi daha doğru olacaktır. Hemen çok hızlı RSI ve MACD'ye de baktığımızda şu anda RSI'de 58 seviyesindeyiz ve burada RSI'de trendin kırıldığını net bir şekilde görebiliyoruz. MACD'ye göz attığımızda MACD'de de son iki günü pozitif olarak kapatmış, kırılım gerçekleşmiş. Yani aslında indikatörler bize artık yükselişi gösteriyor. Fiyatla da bunu teyit ettiğimizde önümüzde uzun bir alan olacaktır. Sizlerle beraber incelemek istediğim ikinci hisse yüksek potansiyelli olduğunu düşündüğüm hisse Sarkuysan Elektrolitik hissesi olacak. Bu hisse çok fazla bilinen bir hisse olduğunu düşünmüyorum. Çok fazla Twitter, YouTube'da denk gelmiyorum şahsen ben. Fakat bu hissede neler olmuş gelin bakalım. Şu anda 4 saatlik grafikteyim. Mayıs ayından itibaren bu grafikte yaklaşık olarak 4 ayda %150'lik bir büyüme gerçekleşti. Sonrasında bu büyüme, yani bu hızlı yükselişin arkasından hisse yaklaşık olarak %40'lık bir düşüş gösterdi bize. Ya benim en çok sevdiğim hisseler bu tür hisseler. Hızlı yükselip sonrasında bu yükselişin ardından biraz düşüp ve orada bir miktar vakit geçirdikten sonra, yani akümüle olup tabiri caizse hızını, gücünü topladıktan sonra tekrar yükselişe devam eden hisseler. Şu an bu grafiğe baktığımız ise bize netçe görünen, oldukça açık bir şekilde görünen şey buradaki düşüş trendinin tersine kırılımı. Bu kırılımda ne kullanıyorduk? Hemen Fibonacci'yi kullanıyoruz aslında hedef olarak. Fibonacci'de de ilk seviyenin bugün itibariyle tam olarak seviyenin çok az altında bir kapanış gerçekleşti. Önümüzdeki haftada bu 33.66 seviyesinin üstünde bir açılış veya gün kapanışının ardından bizim öncelikli hedeflerimiz burada 36.5, 38.60, 40.82. Bakın burası zaten aynı zamanda fiyatta da bir direnç olarak çalışacak. Aynı anda Fibonacci'de de bu seviye bize geliyor. Yine burada aynı şekilde yine bir zirveden dönüş, yani kısa süreli yükselişte gördüğü en zirve noktanın ardından düşüş. Fibonacci aslında bu seviyeleri bize gösteriyor.
Aksi durumda, düşüş durumunda ise nerede gerekirse risk almayı bırakmalıyız derseniz, burası da şurada kırılımın geldiği 32-35 seviyesi, yani kabaca 32 seviyesi. Buralarda dikkatli olmakta fayda var. RSI seviyesinde neredeyiz? Hemen ona da bakalım. RSI'da 70'in üzerindeyiz. Çünkü son 2-3 gündür oldukça yüksek alım geldiyse %7,5'la kapattı, sonrasında %5'le açtı vesaire derken hacimin de olağanın dışında yükseldiğini görüyoruz. Hızlı hareket devam ederse daha da hızlanır. Fakat eğer olur da bu hareket tersine dönerse dikkat etmekte fayda var. Oldukça riskli bir hisse. Tavsiye olarak kesinlikle vermiyorum. Fakat bu trendin tersine kırılımı güzel karlar getirebilir. Hemen MACD'ye de bir göz atalım. MACD'de ne durumdayız? Şu anda MACD'de pozitif bölgedeyiz. Bu hacimle beraber MACD de sıfırın üzerine atmış durumda kendine. Bu da aslında yükselişi teyit eder bir şekilde bize gösteriyor. Bu grafiğe göre hedeflerimiz neler olacak? Yaklaşık olarak ilk hedefimiz %10 üstü 36.40. Kendi adıma şahsen bunu hedefleyeceğim. Sonrasında %15, %20, %30, %40 ve zirve noktasından sonra farklı bir kanal içinde harekete başlayabileceğini düşünmekteyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim.